Ünlü şarkıcı Atilla Taş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden ödül alan oyuncu, yönetmen ve yazar Yılmaz Erdoğan'a hep soldan haklardan dem vursan da düzenin adamı olduğunu da bilirim hep. Otlu peynir kokulu abimiz sözleriyle tepki gösterdi. Atilla Taş'ın peynir kokulu ifadesi sosyal medya kullanıcılarını kızdırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri geçtiğimiz gün büyük bir törenle sahiplerini buldu. Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda oyuncu, senarist, yönetmen ve şair Yılmaz Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden aldı. Bu duruma şarkıcı Atilla Taş sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden ödül aldığı için Yılmaz Erdoğan'ı eleştiren Taş, Yılmaz Erdoğan yağlıya tuzluya karışmazdım bilirim. Hep soldan insandan, haklardan dem vursan da aslında düzenin adamı olduğunu da bilirdim hep. Bu fotoğrafla anılacaksın bundan sonra. Otlu peynir kokulu abimiz ifadelerini kullandı. Bu sözler sonrası Atilla Taş da eleştirilerin hedefinde yer aldı. Atilla Taş'ın Yılmaz Erdoğan için otlu peynir kokulu abimiz ifadelerinin kullanması sosyal medya kullanıcılarının tepkisini çekti. Seni çağırsalar çökelerek giderdin. Konuşmuş yine çökelek kafalı. Hayat boyu ham çökelek olarak kalacaksın. Ne eksik ne fazla. Atilla Taş ise gelen tepkilere dayanamayarak bir açıklama daha yaptı. O paylaşımın ise şu ifadeler yer aldı. Bazı kuş beyinliler tweetin altına yok abartma, yok Cumhurbaşkanı, yok ödül falan diye savunmuş Yılmaz Efendi'yi. Bak kardeşim, bir ülkede yüz binlerce insan mağdursa ve bir aydın gidip hala ödül alıyorsa yapılan her şeyi onaylıyordur demektir. Defol şimdi ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.